What comes after the
Arkadaşlar hepinize Qatar'dan merhaba. Gerçekten ben de beklemiyordum böyle bir yere gelmeyi. Dünya Kupası'ndan yaklaşık bir ay sonra falan gelmiş oluyorum şu an. İnanılmaz güzel bir otelde kalıyorum. Yani otelle şokum şu an, baktığım yeri size acil göstermem gerekiyor. Çok güzel. Şu an buranın saati aynı. Havaalanına yakın bir otele geldik. Arkadaşlar böyle yaklaşık saat şu an 3 falan. Hemen uyuyacağım, sabah kahvaltı ve birazcık gezmek istiyorum. Size ya Rabbim olduğum yeri görmeniz gerekiyor. Çok güzel. 41. kat. Şaka mı? Şaka mı? O zaman dediğim gibi yarın videoyu devam edelim. Ben de birazcık dinlenmiş olayım arkadaşlar. Yarın kaldığımız yerden devam edelim ama gözümün altı canavar gibi olmuşum. <laughs> Uçuştan gelmiş, çok yorgunum. Öyle yapalım. Yarın görüşürüz. Herkese günaydın arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi otelin yanında güzel bir AVM var. Hemen otelden böyle geçiş yapılıyor. Oraya bir gitmeyi düşünüyorum. Burada PlayStation çok uygunmuş. Biliyorsunuz ki ben PlayStation'cı değilim yani. Tamamen bilgisayar olduğum için kendime düşünme gibi bir imkanım pek yok. Neyse arkadaşlar, oradan marina vesaire varmış. Burada Pearl çok ünlü. İnternet kullanmıyoruz. Uber'le geçmek fikri birazcık zor olabilir ama bakalım nasıl ulaşacağız? Hiçbir fikrim yok. Kolay böyle şey görünüyor. Buradan yakın görünüyor ama emin değilim. Biraz resepsiyona sormak gerekiyor sanırım. Bunları resepsiyondan öğrenebiliriz diye düşünüyorum. O zaman dışarıda görüşelim. <laughs> Arkadaşlar şimdi metroya bineceğiz. Çok güzel yüksek binalar var. Onun haricinde pek bir şey yok. Merkeze gidiyoruz. Safari birazcık pahalı olduğu için safari yapamayacağız. Şöyle göstereyim size. İnternetim olmayacak, sadece videolarla ve indirdiğim haritayla yola devam edeceğim. Şimdi otelin yanından geldik. Gerçekten çok yakınmış metro. Arkadaşlar şöyle bir şey bilet aldık. 6 riyal. Yaklaşık 5 katı 30 lira falan yapıyor. Gerçekten hiçbir şey. Metrolar gayet güzel görünüyor. Temiz, bakımlı. Hani Arap ülkesi gerçekten Qatar'ı çok beğendim. Öyle söyleyeyim. Temiz yani.
Yaratıkların fotoğrafını
Baş altta var bak, yazmayı unutma.
На корабле куплю.
Yanda bir sehpa daha var.
İçeride daha varmış.
Da fena değil.
Oha, karşımızdaki ne? Karşımızdaki ne?
Taksim.
Tekne keyfi.
All because of you. Dripping lights paint the skies. Only you.
Çekeyim mi? Arkadaşlar şunu gerçekten çekmek istiyorum. Sessizliğine bakın makinenin. Böyle bir şey, bunun bayağı böyle korku filmi gibi ses çıkarması gerekiyordu biliyorsunuz. Ve şaşırdığım şeylerden birisi de elinizi sabunlayacağınız sabun ve losyon var ayrıyetten elinizi kremlemeniz için. Gerçekten Qatar'ı bayağı sevdim. <laughs>